Collins, I be.
Arkadaşlar merhaba. Malum olduğumuz üzere dünyamız genelinde ve ülkemiz genelince zor günler geçirmekteyiz. Bu zor günleri atlatmak maksadıyla devlet kademelerimiz e, belirli tedbirler aldı ve bu tedbirler ışığında eğitimimiz tamamıyla online olarak devam etmektedir. Biz de Samsun Dinamik Okulları olarak eğitimimize online olarak devam edeceğimizi sizlere daha önce bildirmiştik. Yine Samsun Dinamik Okulları Tarih Zümresi olarak da online eğitimimize bu kanal üzerinden sizlere ulaşacağız. Arkadaşlar bu bir tanıtım videosu olmakla birlikte ilk derslerimiz ilerleyen zamanlarda sisteme yüklenecektir. Sisteme yüklenmeden önce sizlerden bazı isteklerimiz var. Bunlardan bir tanesi kanalımızı e, takip etmeniz ve bildirimlerinizi açmanızdır. Dersler e, sisteme yüklendiği vakitte anlamadığımız konuları, sormak istediğimiz soruları dersimize giren tarih hocamıza özelden atarsanız seviniriz. O güne kadar kendinize iyi bakmanızı, evinizden çıkmamanızı, bol bol kitap okumanızı istiyoruz.
Collins, I be.